Merhaba arkadaşlar, benim adım Nail Turfan. Bugün sizlerle Code.org'yi kayıt yapmayı göstereceğim. Kullanmaya başladan e-posta, parola ve yeniden parolaya giriyorsunuz. Google'la, Microsoft ve Facebook'la da devam edebilirsiniz. Kaydola tıklayın siz. Sonra da kaydolacaksınız. Burada hızlandırılmış olan kurslar var. 4 ile 8 yaş arası hızlandırılmış kurs 2021 var. Bu da 9 ile 18 yaş arası bağlantısız dersler var. Buradan daha fazla öğeyi gösterip buradan oyun oynayarak kodlamayı öğrenebileceğiniz bir sürü şey var. Burada da kurslarımız var. Ben ilk önce sizlere bir tane Minecraft'tan bir şey göstermek istiyorum.
Hello.
Şöyle burayı kapatıyorsunuz. Ben Alex seçeceğim şu anlık. İleri, ileri, 3 kez ileri yapın. Çarptık ama bir şey olmaz. Şimdi ileri, sağa dön, ileri, ileri. Bu kadar. Şimdi gidiyor Alex. Ay çarpmadık, çarpsak ölecek. İki kere çarpmışız. Denize düşerdik be. Sonra burada 7 adım gideceğiz. Kaydolduktan sonra kursları da yapabilirsiniz. Burayı ben ezbere biliyorum. Evet, böyleydi. Yok. Allah Allah. Ay balık. Balık gitti. Balık balık. Gitti gitti. Öldü öldü.
Great, we've caught a cod.
Harika diyor.
Watch it go. Well, that was
Elmas. Elmas mı? Hedefe kadar ilerleyecek. Evet. Yunus. Yapboz 4'ü de tamamladık. Devam. Nerede saklanıyor? Hayır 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 hayır. Sağa dön ve ilerle.
Şimdi yeni yapalım. Allah. Ya biz nerede var? Sağa dön abicim. Sola git. Sağa dön yine. İlerle. Ve sağa dön. Bitti. Hayır, dur dur dur. İki. Orası değil ya. O zaman niye burada iki blok gibi gözüküyor? Ya oluyor yani. Evet. Siz böyle yapabilirsiniz. Sonra 12'de de ne var?
Congratulations!
Loops to create a repeat action.
Burada da kendi şeyimizi yapabiliyoruz. Sonra Code.org'e yeniden bir gireceğim. Evde öğrenmeye basıp buradan bir kurs seçelim. 8 ile 12 yaş arası kurs. Zar yarışı diyor. Bu onlar videolar. Bunlar ise normaller. Bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesi için like atmayı, abone olmayı ve like atmayı